Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde foreach döngüsünü göreceğiz. Zamanımız kalırsa call ve for each'i nasıl birlikte kullanırız onu görelim. Call çağırmak anlamına geliyor. Şimdi ders.html'e ben ne yaptım? En alt tarafına script nokta iki nokta üst üste src tab tuşuna basalım ve scriptimizin yolunu yazalım. Script.js diyorum. Ctrl S yapalım. Sayfamızı şey yapalım. Bu aşamada bir alert diyelim ve deneme yazalım ve iki nokta üst üste Ctrl S yapalım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bakın Ctrl S yapalım ve şöyle büyütelim. Ben ders.html'e geldim. Burada neydi? Chrome'a tıklayalım. Bakalım bize alert verecek mi? Yani herhangi bir sıkıntımız var mı yok mu? Bu aşamada arkadaşlar isterseniz biz burayı silelim. Ctrl S yapmayalım. Yani kaydetmeyelim. En azından bize en son kaydettiğimiz yeri çalıştıracak Chrome. Bu arada gerçekten bilgisayar çok yavaş. Şimdi var dizi diyelim arkadaşlar. Bir dizi oluşturalım. Diziler nasıl oluşturuyoruz? JavaScript'te ve PHP'de de böyle oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu arada neden şey oluşturulmadı arkadaşlar? Ctrl S yapalım. Burada Chrome'la neden bir Chrome'u tekrar çalıştıralım. İlginç, çalışmadı. Neden böyle bir şey? Neyse o çalışır arkadaşlar. Bizim dizinin elemanları 4, örneğin 5 ve ne olsun? Şu anda örnek 6 olsun arkadaşlar. Evet, Chrome'umuz çalışmaya başladı. Bir sayfamıza bir bakalım. Sayfamızın inceleyelim ve ne yapacağız? Konsolda açık olacaktı. Şimdi bir bakalım. Bu kendine gelsin arkadaşlar. Kendine gelmesini bekleyelim. Şimdi dizi deyip foreach arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz. Artık bu metodun içine ne yazacağız? Bu metodun içine bir callback yazacağız arkadaşlar. Artık bunu bilmeniz lazım. Şimdi yapacağımız şu: function deyip süslü parantez arkadaşlar. Bu süslü parantezlerin içine artık buraya bir parametre gireceğiz. Örneğin ben A diyorum. Yani burada A demenize gerekmez. Yani kesinlikle bir şey olabilir. Örneğin ben alert A dediğimde ne yapacak arkadaşlar? Sırasıyla artık bu elemanı 4, 5 ve 6'yı bana alert olarak verecek. Şimdi ben istersen bunu bir silelim arkadaşlar. Ve istersen buradan, yani bakın buradan Opera'da arkadaşlar burada bu kısımda sol kısmında bulunuyor. Ben Chrome'u kullanıyorum. Yine diğer araçlar geliştirici araçlardan Chrome'da kısaca F12 ile bunu açabiliyoruz. Bakın istersen bu tarafa doğru şey yaptıralım. Burada source kısmında arkadaşlar indirilen kaynakları görebilirsiniz. Network'ta yüklenen şeyler mesela Facebook'ta OK'de arkadaşlar Bazı profiller görmek için gene network kullanabiliyoruz. Timeline, profil gibi. Bu aşamada biz konsolu kullanacağız. Yani çok da lafı uzatmayalım. Şimdi bir sayfamızı yenileyelim. Bakalım arkadaşlar. Bakın ne oldu? 4'ü verdi, 5'i verdi ve 6'yı verdi. Neden konsolu açtım arkadaşlar? Herhangi bir hata olduğunda hemen görmek için. Şimdi bir de dizinin mesela ilk elemanına ulaşmak için arkadaşlar, pardon, dizi mesela dizi neydi? Sıfırdan başlıyor. Yani sıfırdan başlıyor. Dizi 1 değil. Yani dizinin ilk elemanı 4. Dizinin ikinci elemanı ne olur? Dizinin ikinci elemanı 2 eksi 1, 1. Artık üçüncü elemanı 3 eksi 1 artı 2 olur arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Örnek dizi diyorsunuz ya. Kaçıncı elemanı? Kaçıncı eleman? İşte kaçıncı neydi? Eleman artı eksi 1. Bu kadar. Yani bizim aslında formülümüz bu. Kaçıncı elemana ulaşmak istiyoruz? Birinci eleman. 1 eksi 1 ne etti? 0 etti. O zaman dizi 0 olacak arkadaşlar. Bu da ekstra bir şey var arkadaşlar. Çünkü mesela ileride şeyler var. Mesela benim bir dersim var Canvas'ta. Böyle 100 tane top duvara çarpıyor rastgele. İşte onlara bu şekilde arkadaşlar dizili yapmıştım. Şimdi dikkat ederseniz bu for each bir dizinin arkadaşlar bir array neydi? Teker teker neylerine ulaştı arkadaşlar? Elemanlarına ulaştı. Bir de indeks numarası var. İstersen buraya indeks yazalım. Pardon, a nokta indeks değil. Burası arkadaşlar virgül atıp indeks atıyorsun. Bu indeks tamamen indeks size kalmış arkadaşlar. İlle indeks yazmanıza gerek yok. Ctrl S yapalım. Sayfamızı yenileyelim. Bize ne verecek? 0, 1, 2, 3 verecek. Bakın 0, 1, 2 ve 2 verdi. Yani ne verdi arkadaşlar? Sırasıyla artık 0. Neydi? Kaçıncı eleman? Eksi 1, 0, 1, 2. Artık buraya indeks yazdım ya arkadaşlar. Siz buraya i de yazabilirsiniz. Yani mesela bir elementin indeksi falan mesela jQuery'de ve şeyde arkadaşlar jQuery'de ve AngularJS'de var. Mesela index ve eq metotları var. Bilenler mesela şöyle index deyip neydi? Bu şekilde ve bir de eq diye iki metot jQuery'de var. İşte onun temeli arkadaşlar burada geliyor. Bakın index, buraya istersen index yazabiliriz. Anladınız mı arkadaşlar? Çok basit. Örnek bir dizinin elemanları toplayan bir işlem yapalım. Burada değer diyelim. Var diyelim. Değer eşittir 0 diyelim. Bu arada arkadaşlar global ve lokal değişkenlerde en azından bir tekrarlayalım. Şimdi A eşittir artı A diyor. Biraz ilginç geldi değil mi? A'ya her seferinden bir sonraki A'yı ekle demek. Değil mi arkadaşlar? Bakın A eşittir artı A. Ben geldim. Bakın ben geldim. Document diyelim. Hatta şu anda istersen document write yazalım ya da başka inner HTML de yapabilirdik. Neyse arkadaşlar, alışmanız için inner HTML yazalım. Şu anda ID'si örnek burası yazı olsun ve bir div oluşturduk. Geldik buraya. Artık document neydi? Query ne yapacaktık? Selector kullanacaktık. Query selector artık diyez yazı şeklinde. Çünkü ID inner neydi? Inner HTML ve inner text artık neydi? I bir yazdıralım. Bir bakalım bize nasıl bir sonuç verecek. Bu arada konsolda açık arkadaşlar. Sayfamızı yeniledik. Hop, ne oldu? A is not defined. Halbuki A tanımlı. Peki neden? Çünkü A arkadaşlar, A bir global değişken. Pardon, lokal değişken. Yani sadece bu fonksiyon içinde ulaşabiliyor. Oysa ben ne yaptım arkadaşlar? Bu yazdığım komut bu metodun dışında, yani bu fonksiyon dışında. O zaman ne o? Lokal bir değişkene erişmek istiyorum. Bunu lokal bir değişkene nasıl erişiyordu? Örnek atıyorum, burası değer olsun. Pardon, buraya vardı diye değer isterse örnek boş bir değer olsun. En sonunda arkadaşlar bunu nasıl yapabiliriz? Değer eşittir. Bakın değere her seferde arkadaşlar neyi ekle? A'yı ekle. En son biz değere bakalım. Ne yazdıralım? Inner HTML ile yazı ID'si yazı olanına bir yazdıralım. Bakın ne oldu? None dedi arkadaşlar. Neden böyle bir hata aldı? Bir bakalım. Yani bir inceleyelim, bir bakalım neden böyle attı. Şimdi bunun sebebi arkadaşlar ilk değişken belli bir değere sahip olmalı. Sıfıra eşit diyelim. Bunu da arkadaşlar bilmenizde fayda var. Şimdi bakalım, sayfamızı bir yenileyelim. Bakın ne oldu? Bize 15'i verdi. İstersen burada kontrol neyle? Kontrol artı ile sonucu bize döndürelim. Bakın ne oldu? İstersen burasını mesela ne olsun? Burası da 7 olsun. Ya da 78 olsun. Kontrol yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım. Bakın ne oldu? 93 oldu. Mesela permütasyon hesabı yapmak istiyoruz arkadaşlar. Burada mesela 5'in permütasyonu olsun veya onu gerçi for döngüsünde yaptırabilirdik. Mesela 1, 2, 3, işte 4, 5 ve 6, bunlar arkadaşlar birbiriyle çarpsın. Değil mi? O zaman nasıl yaparsın? Değer çarpı A. Yani her Her seferde bir öncekiyle çarpıyoruz. Bunu biz görmüştük. Bakalım ne oldu? 720. Bakın bize permütasyonu verdi. Artık bölebiliriz. Yani ben ilk derste arkadaşlar bir şeyden bahsetmiştim ya. Mesela A eşittir A artı 1, aynı zamanda A artıdır. Bu ve A artı eşittir 1. Yani bu üç arkadaşlar aynı anlama geliyor. Hiçbir fark yok. Tamamen size kalmış. Yani bakın üçü de rastlanabilir. Üçünü de görebilirsiniz. Ve bakın en çok benim kullandığım üçüncü tip arkadaşlar. Yani size de tavsiye ediyorum. Tamamen size kalmış. Nasıl uygun görüyorsanız. Ama üçüncüsü bana daha çok pratik gibi geliyor. Bakın arkadaşlar bu şekilde bunu yapabiliyoruz. Bu şekilde umarım bunları anlaşılmış. Bakın bu üçü aynı. A artı eşittir 1. A eşittir A artı 1. A eşittir artı artı. Yani her de mutlaka hepsi ne olur arkadaşlar? Artı ekler. Yani ama üçüncüsü arkadaşlar pardon. Şura bakın şuradaki daha çok pratik, bölebilirsin, çarpabilirsin gibisinde. Burada lokal ve global değişkenlere unutmayalım arkadaşlar. Şimdi artı umarım bu örnek anlaşılır. Bakın hem permütasyon yaptık hem de sayıları bir topladık. Aynı zamanda indeksi unutmayalım. Şimdi ben burayı siliyorum arkadaşlar. Küçük bir örnek yapalım. Ve ben burada örnek bir class oluşturalım. Çok basit. Burada stil tablarına tab'a bastım. Ve istersen bir ne olsun? Mavi adında bir class olsun. Background ne olsun arkadaşlar? Background burada light blue yapalım. Yani modern bir renk olsun. Ve light blue yapalım. Hatta şöyle yapalım ya arkadaşlar. E, E, 6, E73 yapalım. Ve color'da ne olsun? Biraz E, E, E olsun. Ve genişlik arkadaşlar 150 piksel olsun. Ve yükseklik şu anda örnek o da 150 piksel olsun. 50 piksel olsun. Bir de margin verelim. 1 em verelim arkadaşlar. Hani CSS'te de bunu kullanın arkadaşlar. Margin ve paddinglerde em kullanırsanız sizin için daha sağlıklı olur. En azından standart şeyler kullanırsınız. Şimdi mavi class'ına arkadaşlar örnek şöyle bir şey yapalım. Mavi class'ına sahip, bakın mavi diyorum, class'ına sahip mesela şu anda bir lorem yazdıralım değil mi? Lorem yazdıralım ve istersen maviden kaç tane yazalım? Şu anda 5 tane yazalım. Tab tuşuna bastık. İçine pardon yanlış yazdık arkadaşlar. 5'i nereye yazacak? 5'i buraya yazdı. Lorem'den sonra 5'i tab tuşuna bastım. Bakın ne oldu? Lorem arkadaşlar 5 tane lorem yazdı.
Şimdi isterseniz biz bunları display block yapalım. Display arkadaşlar, block ne demek? Alt alta dizmesini sağlıyor. Yani ezberle yapmayınız. Inline block bir satır içinde yatay sıralı. Block dediğimiz zaman alt alta sıralamaya başlar. Bir bakalım arkadaşlar. Bu arada kontrol şeyle bunları bir küçültelim. Bir bakalım neden böyle bir şey olmuş. Bir sıkıntı mı var gibi. Bir dakika arkadaşlar. Burada bir kontrol şöyle bir kontrol Z yapalım. Şöyle kontrol Z arkadaşlar. Burada da kontrol Z yapalım. Hatta şöyle bir şey yapalım ya. Bakın Lorem'den işte şurada mavi şöyle arkadaşlar lorem. Burada istersen bir tane yapalım. Bu mesela bunu da kopyalayalım. Şöyle. Unutuyorum gerçekten arkadaşlar. Ctrl D ile yapabiliriz. Bakın Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D bunu çoğaltabiliriz. Şimdi sayfamızı yenileyelim. Bir bakalım nasıl oldu, bir bakalım. Evet, bakın çok güzel oldu. Hatta bunu isterseniz font size'lara falan küçültebiliriz. Yani önemli olan siyasi 2 satır bunu şey yap. Hatta height'ı otomatik yapalım arkadaşlar. Height vermeyelim ki en azından şey olmasın. Tamam arkadaşlar, böyle. İsterseniz bunu biraz küçültelim. Pardon, şunu Ctrl S ile küçültelim. Şimdi yapmak istediğim şu arkadaşlar. Ben örnek buna tıkladığım anda ne olsun? Herhangi birine tıkladığım anda onun indeksini alayım. Veya ne bileyim herhangi bir işlem yapsın. Şimdi gelelim scriptlere gelelim. Var diyorum. Örnek element diyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey, hatta nesne diyelim. Var nesne diyelim. Document arkadaşlar querySelectorAll. Yani hepsine ulaşacağız. Ne ulaşacağız? Artık class'ı mavi olan her şeye ulaşacağız. Değil mi? Class'ı mavi olan her şeye ulaşacağız. Bir bakalım. Evet, class'ı mavi olan her şeye ulaştık. Burada boş bir dizi arkadaşlar. Foreach ve buradan foreach ve arkadaşlar call metodunu yazarak burada artık arkadaşlar buraya nesne yazıp ikinci parametrede arkadaşlar bir fonksiyon artık biz yazabiliriz. Şimdi böyle bir kullanım çok ve çok ve pratik. Burada arkadaşlar yaptığımız şey artık burası bir örnek. Ben buraya bir A yazıyorum. Bu foreach. Buraya da index için i diyorum. Örnek A nokta on click, yani şuraya arkadaşlar on click bir fonksiyon yazsın. Ve biz bu fonksiyonu istersen bir açalım. Burada her bir A arkadaşlar ne oldu? Artık kaç tane mavi varsa Mavi class'ına sahip element varsa her birini temsil ediyor. Az önceki dizideki 1, 2, 3 falan vardı ya. Aynı şekilde burada herhangi bir kaçıncı aya tıkladıysa örnek bize alert ne versin? I versin arkadaşlar. Kontrol yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Buna tıkladığımızda bakın bize 0 verdi. Yani indeksi 0 oldu. Buna tıkladığımızda bize 1 verdi. Bakın en sonuna tıklayalım. Buna tıkladığımızda bize 5 verdi. Ne oldu arkadaşlar? jQuery'de hani indeks vardı ya. Bakın aynı şey oldu. Yani A on click olduğunda örnek ben diyorum ki A nokta işte bu örnek bir stilden örnek çok basit width diyorum. Width diyelim. Burada örnek biraz 350 artı ne piksel, pardon, artı neydi piksel yapıyorum. Yani hangisine tıklandığında ne olsun, mavi class'ına pikselini 350 width yapsın. Örnek ben buna tıkladım. Bakın ne oldu? Bu arttı arkadaşlar. Bakın buna tıkladım. Bu arttı. Buna tıkladım. Bu arttı. Burada bu arada bir sıkıntı mı var? Evet, buna tıkladık. Bu arttı. Buna tıkladık. Bu arttı gibisinden böyle bir işlem yapabiliriz. Yani bu tamamen size kalmış. Bir bakalım arkadaşlar. Mesela en sonuncusuna bir tıklayalım bakalım. En sonuncusuna bakın en sonunda bir öncekine, bir öncekine, bir öncekine ve bir öncekine bakın ne oldu arkadaşlar. Tamamen istediğim elementlere ulaşım. Bu şekil arkadaşlar artık biz genelde bu şekil kullanacağız. Bakın ne oldu? jQuery de bunu kullanıyor. jQuery'de aslında yaptığı şey şu. jQuery mesela böyle bir fonksiyon yazıyor. Yani bilenler için, bir jQuery bilenler için bir fonksiyon yazıyor arkadaşlar. Buraya selektör gönderiyorsun. Artık mesela aynısını yapalım arkadaşlar. Bakın buraya bir selektör varsayıyorum. Burada artık bakın bu burada artık isterse var diyelim bir scope da oluşturabilir. Örnek bir scope oluştursun ve JSON şeklinde olsun. Benim arkadaşlar artık scope element, pardon, scope selector ne olur arkadaşlar? Scope selector artık mesela şeyden gelen metottan gelen selektör artık yaptığı şey arkadaşlar aslında şu. Bakın gene aynısı call for each, pardon call, pardon şuraya for each diyelim. Buraya call diyerek arkadaşlar bunu açıp buraya artık ne yazacak? Artık element artık bu buradaki bir elementte istersen bir scope element yazalım. Burası arkadaşlar anlamazsanız da olur. Ben size söyleyeyim. Scope element jQuery bilenler için ona örnek olur. Scope element dedim. Burada Document query nedir? Selector all. Artık bunun içine ne yazacağız? Scope neydi? Bizim selektörü yazacağız. Burada artık pardon, scope selektörü yazacağız. Artık buraya ne yazacağız arkadaşlar? Scope element değil mi arkadaşlar? Scope element. Artık bunun içine function deyip bakın pardon, function yazıp artı süslü parantez. Artık buraya ne yazacağız? A neydi arkadaşlar? Burası da index. Örneğin on click işlemi için a nokta on click. Ben burayı şey yapmayacağım arkadaşlar. Burayı dinamik yapmayacağım. Function deyip ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu şekilde örnek verebiliriz. Örnek alert gibi bir işlem yapabiliriz. Burada yani jQuery arkadaşlar bu mantık kullanıyor. Yani ben açıkça arkadaşlar size söyleyeyim. Oradaki tabii ki metotlar çok farklı. Mesela metotlar da jQuery şu şekilde yazıyor. Mesela ileride biz onu göreceğiz. Mesela add class gibi eşittir bir fonksiyon yazıp bu şekilde bunu yapıyor. Artık bakın artık ne yapabilirsin? Burada mesela burada yaptı arkadaşlar. Artık jQuery'e neydi? ID'si bakın mesela ID'si mavi olan örnek click işte pardon bakın add class deyip neydi? Burada bir parametre gönderebilirsin. Mesela class ismi gönderebilirsin. Class ismi gönderebilirsin. Artık burada da neydi? Burada artık bir tane param diyersin. Artık burada da çeşitli işlemleri yaparsın. Biraz arkadaşlar bakın jQuery'deki böyle bir mantık var. Onu ileride göreceğiz. Buradaki bakın ne oldu arkadaşlar? Önemli olan sizin burayı anlamanız. Burayı anlamanız önemli olan arkadaşlar. Biz gene işlemlerimizi bu şekilde devam edeceğiz. Yani nesnelerimize, elementlerimize bu şekilde ulaştığımızı söylemiş olduk. Mesela ileride add class var. Şimdi bir de bir sonraki dersimizde arkadaşlar isterseniz şimdiki kadar gördüğümüz şeylerle bir uygulamasını yapalım arkadaşlar. Mesela bunu devamını da getirebiliriz. O on click değil de arkadaşlar. Bunun dinamik olarak hangi parametre olduğunu onu söyleyeceğiz. Mesela biz ileride ne yapacağız? jQuery yazacağız arkadaşlar. Ona benzer bir uygulama yazacağız. Yani mesela Angular falan o tür kütüphaneler, frameworklar nasıl yazılır onu göreceğiz. Şimdilik arkadaşlar siz ne anlayacaksınız? For each'i öğrendiyseniz tamam arkadaşlar. Bu jQuery anlattığım kısmı kafanıza takmayın. Bakın hangisine tıkladıysam artık ne yaptım? Artık bakın artık bu işlemi yaptım. Bakın buraya tıkladım, buraya tıkladım, buraya tıkladım. Bakın buraya tıkladım. Artık buraya tıkladım. Artık burası büyüttü. İndeksine de ulaşabilirim artık.
Bu tamamen size kalmış. Artık EQ yapmak isterseniz ne olacak arkadaşlar? Mesela burada var, mesela var değer dersiniz veya boş bir değer olabilir. Şu anda mesela var değer olabilir. Mesela global bir değişken olacak ya, artık burada herhangi bir değer tıklanana değeri de indekse eşit olabilirsin. Böylece neydi? EQ metodunu artık hangisine tıklamış, hangi indekse tıklamış değerle görebilirsin. Yani çünkü bu metodun dışında I indekse ulaşabiliriz. Bu ders buraya kadar arkadaşlar. Derslerimizin devamı gelecek. Bu derste de for each'i gördük. Bundan sonraki derslerimiz biraz daha zorlaşacak. Yani zorlaşacak derken artık karmaşık şeyler yavaş yavaş göreceğiz. Biraz çünkü sürekli basit gitmeyelim, basit gitmeyelim. Bundan sonra biraz eski konuları da biraz anlamadıysanız tekrar. Bu ders biraz çok önemli arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizi buradaki derslerin, bu dersin çoğunu kullanarak geçireceğiz. Neyse, devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakınız.